Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda ayrıntılı detaylı olarak beni izleyen takipçilerimi neler bekliyor olacak? Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Güzel bir hafta olsun, sağlıklı günleriniz olsun inşallah. Tabii ki izlediğiniz bu fincanda kolektife niyet ettim. Beni erkek ya da kadın takipçilerim kim nereden izliyorsa bu falım sizin olsun. Güzel olanları kabul ediyorsunuz, güzel olmayanları da evrene gönderiyorsunuz. Abone olan arkadaşlarımı niyetime baz alarak hemen kahve fincanınızda neler belirmiş bakmak istiyorum. Ve tabii ki ara ara yaptığımız canlı yayınlar, canlı baktığımız fallar ve sonrasında yaptığımız soru cevaplara katılmak için lütfen abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın. Anında bildirim alacaksınız. Öbürkü türlü bildirim gelmiyor arkadaşlar. Ee, hani e, abone oldukta abone olmanız da yetmiyor bazen. Zil sesinizi açık tutmanız gerekiyor. Hepinize iyi seyirler diliyorum ve hiç vakit kaybetmeden hemen bakmaya başlayalım. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şöyle sizler de görün. Evet sevgili arkadaşlarım. Birisinin böyle kendinizi birisinin sırtına, omzuna yük olmuş gibi hissediyorsunuz. Yani elinizin ben kolunuzun tabii ki bağlı olduğunu düşünüyorum. Yük e, demek ne kadar doğru onu da bilemiyorum. Karşı taraf e, demek ki yardım etmeyi çok seven birisi ki hala size yardım ettiğini düşünüyorum. Ama siz bunu hani e, çok hoşunuza gitmiyor açıkçası. Hani hala böyle maddi ya da manevi olarak o kişiden bir şeyler beklemek ya da e, o kişinin size hala yardım etmesi sizin üstünüzde aslında daha ağır bir yük oluşturmuş. Ama inanın bu kişi halinden çok memnun. Çok memnun. Hiç böyle hani sizin başınıza kakacak e, ya da sizi yerden yere vuracak bir insan değil. Onu da söyleyeyim. E, siz de eminim bir gün e, maddi manevi olarak rahat bir yaşama kavuşacaksınız diye düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi burada e, buğday tenli, orta boylarda, e, saçları böyle kumral gibi arkadaşlar. E, bir bayan saçlarını arkaya doğru savurmuş rüzgarla birlikte e, ve düşünüyor. Düşünüyor. Hani artık bu eşini mi düşünüyor, sevgilisini mi düşünüyor, nişanlısını mı düşünüyor bilemiyorum. Düşünüyor. Ee, sadece ben bu kişiyle tamam şimdi iyi hoş ama ben bununla yapabilir miyim? Gelecekte bu adamla beni neler bekliyor? Yani iyi olur mu? İyi olmazsa çünkü bu kişi kararını verip bu yoldan geri dönecek gibi duruyor arkadaşlar. Yani bu karar verdiği yoldan zamanında şimdi geri dönecek gibi duruyor. Ve o yüzden bunun tamamen bir karar aşaması diyebilirim bu bayan için.
Ama kararını, kalbinin sesini dinleyecek, kalmaktan yana kullanacak arkadaşlar. Yani gitmekten yana değil, kalmaktan yana kullanacak. Şimdi burada üç farklı kişi ve bu üç farklı kişiyle üç ayrı gün bir görüşmeniz olacak. Şimdi bunların iki tanesi erkek, bir tanesi bayan arkadaşlarım. Ee, ve şöyle söyleyeyim, hani bunlar sizin yanınıza yaklaşamaz tipte karakterlerde olan insanlar. Ne olacak ki? Bir şey olacak. Ee, siz bunlarla yüz göz olacaksınız. Yani istemeye istemeye bunlarla aynı yerde konuşmak e, ya da sohbet etmek ya da aranızdaki münasebeti bitirmek zorunda kalacaksınız diye düşünüyorum. E, ama birçoğu çözülmüş olacak. Çünkü e, normal hayatınızda, sosyal hayatınızda bunlar yanınızdan geçemeyecek olan insanlar arkadaşlarım. Şimdi hemen böyle döndüğümüzde bir bayan, bu bayanın elinde bir birikimi var. Yani bu birikimi doğru zamanda, doğru yerde, doğru kişiye kullanmak istiyor. Ve o yüzden bu birikimini çok düşünüyor. Hani acaba ne yapsam? Kime versem? Ya da kim bu parayı değerlendirse? Kim ne yapsa? Şu anda az bir para, çok böyle büyük meblağlarda bir para değil ama bu kişinin birikimi. Ee, ve ben bunu akıllıca bir işe yatıracağını düşünüyorum. Artık bir iş midir, bir kişiye mi verecektir bilemiyorum. Çok akıllıca bir şey yapacak. Ee, hiç zarara uğramayacak bir kere. Hiç zarara uğramayacak. Ha, bir al- alacağınız vardır belki. Birisine verdiğiniz borç. Dediğim gibi hiç zarara uğramayacaksınız. Verdiğiniz gibi dönüşü de olacak. Ne bir eksik ne bir fazla. Hemen şimdi böyle döndüğümüzde, ay vallahi bakın burada net gördüğümü söylüyorum. Bu sizin anneniz midir, ablanız mıdır bilmiyorum. Siz diyorsunuz ki ben eşimle mutlu değilim, huzursuzum, gel beni buradan al. Ee, ve bu kadın çantasını almış, sizin valizinizi elinde tutuyor. Elini de sizin omzunuza atmış, sizi oradan almaya geliyor. Ya böyle bir durum içindeyseniz e, ki İnşallah değilsinizdir ama bu bayan sizin her daim arkanızda. Siz bunu dediğiniz andan itibaren bu kadın orada bitecek ve sizi alıp götürecek. Yani çünkü siz mutsuz olduğunuz zaman bütün ailenizin mutsuz olduğunu düşünün arkadaşlar. Bu bu şekilde oluyor. Yani en ufacık bir kavga etseniz bile e, onların düşüncesinde hep sizin bu e, yaşadıklarınız göz önüne geliyor. Ve bu kadın e, sizi almaya gelecek. Sizin valizinizi de elinizden tutmuş. E, elini de omzuna atmış sizin. Sizi oradan alıyor. Siz geriye bile bakmıyorsunuz. Artık evliliğinizde nasıl bir sıkıntı yaşıyorsunuz bilemiyorum. İnşallah bu sıkıntıların bir an önce e, siz, sizin üzerinizden defini diliyorum arkadaşlar. Defolup gitsin sıkıntılar. E, bir daha da uğramasın inşallah.
Şimdi burada e, ince, uzun boylu e, ve çenesi böyle hafif dışarıya doğru çıkmış uzun suratlı bir erkek çıktı. Şimdi bu uzun suratlı erkeğin arkasında e, onunla hemen hemen aynı boylarda e, orta boylu bir bayan çıktı. Şimdi bu orta boylu bayan bu adamın üstüne ayağını koymuş ve gerçekten bu erkeği iki büklüm yapmış. Zaten adamın hali yok, zayıf bir insan. E, yani o evin reisi belli ki bu kadın. Bu erkek çok iyi niyetli olduğunu düşünüyorum. Abilerim, ablalarım, belki siz gelinden yana çok şikayetçisiniz. Oğlunuzu idare ettiğini e, ya da işte onun sözünden çıkmadığını, e, oğlunuzun eşiniz, eşinin ağzına baktığını, sizi bertaraf ettiğini, dışarıda bıraktığını düşünüyor olabilirsiniz. Tam da düşündüğünüz gibi. Yani yalan söyleyemeyeceğim. E, çünkü sanki ayağınla böyle o erkeğin üstüne bastırmış ve adamı zaten zayıfçıcık iki büklüm yapmış. Yani diyor ki evet benim sözüm geçer, en son sözü ben söylerim, benden ötesi olmaz diyor. Ve erkek de sevdiği için mi artık yuvası bozulmadığı için mi bilemiyorum, kesinlikle boynunu eğmiş, boynunu bükmüş bu kadını dinliyor. Ama bunu yaparken de ailesinden tabii ki soğutmaması lazım. O aile kavramı erkek olsun kadın olsun çok farklı bir durum. Ee, yani ne yaşamış olurlarsa olsun isterse ömür boyu sözü geçsin. Ama aile durumu farklı. O ailesiyle o erkek arasına girmemesi, karışmaması lazım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada iki farklı yolunuz var. Bu iki farklı yolun ikisi de kısa yollar arkadaşlar. Bu iki kısa yolunda ikisinde de e, sıkıntılı, üzüntülü bir şekilde gidip ferahlayarak geri döneceğinizi söyleyebilirim. Bu da hemen hemen Eylül'ün ilk haftası sonuna kadar yapacağınız iki tane farklı yol. Bunların ikisi de sıkıntılı gideceksiniz. Çok büyük düşünceyle gideceksiniz. Çok büyük duygu karmaşasıyla gideceksiniz. Ama dönüşünüz inanın muhteşem olacak sevgili arkadaşlarım. Hemen şöyle iler, burada kocaman bir soru işareti ve bu soru işaretinin yanında C harfi çıktı. Yani bu C harfli adında ya da soyadında C harfli olan bir erkek olduğunu düşünüyorum. E, bu erkek e, sanki şu anda ailesinin yanında. E, çok fazla sosyal bir erkek olduğunu düşünmüyorum. Yani belki size görüntüsü o şekildeydi ama ya da böyle internet ortamında o şekildeydi ama e, kesinlikle kesinlikle sosyal birisi olmadığını düşünüyorum. E, ve şu anda da ailesinin birlikte olduğunu görüyorum ve düşündüğünü görüyorum. Yani artık sizi mi düşünüyor, aranızdaki ilişkiyi mi düşünüyor bilemiyorum. E, kesinlikle e, çok fazla düşüncelerde olduğu apaçık belli arkadaşlarım. Hadi bakalım şimdi fincanımızın tabağında neler çıkacak hep birlikte göreceğiz.
Bakalım şimdi tabağımızda neler belirmiş. Bu da tabağınız sevgili arkadaşlarım. Hanenizin içi bir kere çok ferahlı. Bu ferahlılığı inşallah ki sosyal ortamınız, iş ortamınız, aşk hayatınızda da e, bu rahatı, bu sevinci, bu mutluluğu, bu huzuru yaşarsınız diye düşünüyorum. E, şimdi burada upuzun bir değnek ve bu değneğin ucunda beyaz bir bayrak. Birisi size usul usul sokuluyor ve barış istiyor. O beyaz bayrağı sallıyor. Artık diyor aramızdaki bütün münasebet, bütün husumetler, her şey bitsin. Tamam konuşmasak da biz seninle e, barışalım ama hiç konuşmasak da artık görüşmesek de en azından aramızdaki bu çekişme, husumet bitsin. E, evet siz iyi bir şekilde yaklaşacaksınız bu, bu düşünceye iyi bir şekilde, çünkü bir daha o kişiyi belki görmeyeceksiniz, belki hiç konuşmayacaksınız ama aranızdaki de bu tartışmalar, bu gerginlikler son bulmuş olacak. Sizin için hayırlı mı olacak? Bence kesinlikle hayırlı olacak sevgili arkadaşlarım. İnşallah her zaman dediğim gibi her şeyin hakkınızda hayırlı olmasını diliyorum arkadaşlarım. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.